Merhaba arkadaşlar, Sinan bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Daha fazla korku oyunu gelmesi istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz ve video like etmiyorsanız atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani her hafta artık korku oyunu getirmeye çalışacağım. Her hafta bir tane. Bu arada uzun zaman sonra yarın sizlerin istedikleri serisini getireceğim. Yani bu serinin nasıl bir şey olduğunu sizlere hemen anlatayım. Ee, serimizde sizler bir oyun öneriyorsunuz. Yani çoğunlukla isteyen e, oyunu çekiyorum. Siz de yorum kısmında istediğiniz oyunu yazın. Çoğunlukla istenen oyunu yarın getireceğim. O zaman New Game deyip başlayalım. Evet. Ben eskiden oynamışım herhalde ama yani pek oynamamıştım. Hatta ilk bölümü bitirmiştim bayağı aylar önce. Evet, ilk gün. Zaten ilk gün çok hızlı bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Sesimizi biraz açalım. Herkes sesi duysun. Zaten ilk günde çok büyük bir sıkıntı çıkmıyor. Evet, şu an arayacak. Ve boş caz yapacak şimdi, bakalım. Biz etrafa bakalım. Zaten bunları atmaya gerek yok. Açalım bakalım kameraları. Herkes yerinde. Sakin. İyiyiz şu an. Kapattım ya. Yani yeter artık. Balonla konuşacağım. Saatimiz on ikide ve hiç kimse zaten hareket etmez ilk günümüzde. Herkes yerinde. Mutlu mesut bekliyor. Ama bak hiç kimse hareket etmez sonradan. Dediğim gibi devam istiyorsanız korku oyunlarının beğenebilirsiniz ve kanalda abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp her attığım videodan haberdar olmuş olursunuz. İlk saatler böyle biraz sıkıcı geçiyor ama ileriki saatler artık aksiyona girdiğimiz için bayağı eğlenmeye başlıyoruz. Bu arada elektriğimiz yüz doksan iki indirdik. Gece bir oldu ve yüz seksen yedi şarjımız kaldı. Şarjımız hızlı tükenmeye başladı. İlk günü rahatça atlatacağımızı düşünüyorum ben. Sesler gelmeye başladı. Ne oluyor? Bu, burada üç tane vardı. üçten fazla olduğunu hatırlamıyorum çünkü ben. Var mıydı? Burada kimse yok gibi gözüküyor. Herhalde dediğim gibi üç tane vardı. Hepsi de şu an yerinde. Yani rahat bir şekilde şu an bekleyebiliriz. Elektriği pek harcamaya gerek yok. Aslında şu önümüzdeki elektriği kapatma şansımız olsa güzel olurdu. Vantilatör çalışıyor bir de. Yani gerek yoktu bence bunlara. Boş elektrik kaybı yüz seksen bir. Çünkü bak biz şu an biz çünkü şu an bir şey kullanmıyoruz. Şarjımız hızla tükeniyor. Arkası mı duydum? Oğlum arkası gelmedi mi? Ha, kapat kapat. Bir ara... Abi ayak sesi gelmiyor mu? Ben mi yanlış diyorum ya? Bizim karakter mi ses çıkartıyor veya açtığım şey.
Kamerayı açtığımda var ya üstüme koşacak gibi hissediyorum. Önceden şey oldu, ben oynadım, oynamıştım bir keresinde. Karakterler hani kapatıyorsunuz ya, işte her şey bitiyor. Son saniyede artık üstümüz koşuyor. Bu arada saat iki olmuş. Hala yerlerindeler. Sakiniz ya, tamam. İlk günü rahat bir şekilde geçireceğimizi düşünüyordum zaten ben. Pek bir şey olmuyor zaten ilk günde. İkinci, üçüncü günlerde hatta dört beşinci günde artık bitiyor. Çok sıkıntılı şeyler oluyor. Ayak sesi bizden mi geliyor yoksa bu açtığımız şeyden mi geliyor anlamış değilim hala. Baksana da bu nereden geliyor? Şu karşı tarafta şey mi çalıyor yoksa? Evet, bizim üç üç kafadarımız hala bekliyor. Bir ayı, bir tavşan mıydı neydi? Aklımda değil şunun isimleri. Saat gece ikiyi gösteriyor ve hala bir ses yok. Ses olmaması tabii bizim için önemli, yani iyi. Kötü bir sıkıntısı yok. Eminiz değil mi? üç tane mi vardı harbiden ya? Bana neyse hala dört tane varmış gibi hatırlatıyor. Herhalde ikinci, üçüncü günde olan aklımda benim şu anda. Evet, şu önümüzde gördüğümüz ufak üç taneyi orada bizi mahvedecek yani gelirlerse. Yerinde ne var? Yani yerindeymiş. Bir yer sağ tarafta yok oldu sandım. Herhalde yok olduğunda böyle ek- ekran böyle kararıyor. Her şey yani kamera böyle kararıyor, sonra her şey gidiyor. Karakterler değişiyor yerleri falan. yüzde elli dokuz şarjımız. Ben burada niye açıp bakıyorum? Yani ne, ne olursa olsun. Güvenlik olarak ve gece üç oldu. Gece üç tamam. Yani niye böyle ben gaza geldim anlamadım. Şu an üçü de hala yerlerinde. Saat bir beşi görse artık biraz içimiz rahatlayacak en azından. Hayda, bir gitti. Reis görüyorsun yerde. Saat gece dört. İlk günden başlıyoruz aksiyona. Reis Dining araya gelmiş. Dining araya mı ne? Sonra gelmiş reisimiz. Bunlar hala yerlerinde. Gece beş oldu. Evet, altıda bitiyormuş dediğim gibi. Reis sen nereye gittin reis? Hayda. Bastırdı geldi. Artık bakacağız abi. Hemen niye kapattım? Oğlum heyecan bastı artık. Gelecek lan dibimizde bu bizim. Hemen iki oda arkamızda ya. Aman. Aman kimse gelmesin. İlk günden mefta olmayalım. West Hall'daymış bu şu anda.
Saat artık altı olacak mı bugün ya artık? Yoksa bu bizi koştu mu? Herhalde kameranın böyle hani şey var ya, karıncalanması. Orada yanlış oldum. Bir ara koştu sandım var ya. Kapıyı kapatıyordum direkt ben. Reisler hala burada. Lan. Nereye gittin? Buradaymış, gitti sandım lan, bir ara kararıyor ya. Sağ şarjımız yüzde on yedi kaldı ve gece beş. Bitecek mi artık bugün? Oh, bitti ilk günde yani bir sıkıntı olmadan atlatabildik. Evet, ye diye seviniyor bizimkiler. Yarın hiç sevineceğimizi sanmıyorum. İkinci gün. Bugün mefta olabiliriz ha. Bugünü geçirdikten sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Geçiremezsek de artık videomuzun sonuna geliriz. Bir dahaki bölümde arkadaşlar devam ederiz. Tabii severseniz yani her hafta belki bir iki tane bile atabilirim. Hayda, birisi yok olacak buradan.
Uh, hello? Hello?
Al işte gitti birisi.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Hep biz sana sıkıntı çekiyoruz ha reis.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his
Oğlum çok uzak gidiyor bunlar. Sen de bir sus ya. Geldi. Gelmedi mi? Ben telaşlanıyorum hemen ya. Aynen yine aynı yerini almış reisimiz. Ama on iki lan, biraz sakin olman lazım değil mi senin? Hemen hızlıca uçuyorsun. Bu karakter başa bela. En çok buzağın soldaki hareket ediyor herhalde. Yerinde duramıyor. Lan geldin mi? Merhabalar abi. Orada bekliyorsun bizi. Papyon takmışsın. Ama siz gelmeyin de artık. Ben buradayım abi. Seni salmayacağım artık. Bunlar baksak da hareket ediyor yani. Bir fark yok. Geldi. Kapat. Reisim saat on iki daha çok erken değil mi sence de? Yani bu kadar erken davranmak. Hala orada ya. Gittin mi? Ee, herhalde sen burada bir beşe kadar buradasın herhalde. İster yatıya kadar burada. Gitsene artık buradan. Diğerleri en azından yerindeler. Bu adam gitmeyecek. Şarjım yüzde yetmiş sekiz kaldı bu arada. Ne yaptın sen bizi? Şarjım bitiyor abi. Gidin artık lan buradan. Heh, bu dayının gideceği yok. Evet, biz böyle bekleyelim en iyisi. Şarjı harcamayalım artık. Çünkü yüz yetmiş dört şarjımız kaldı. Gittin mi? Gitti. Aç. Bak yok tamam. Evet. bir B G geldi. Lan kapıyı kapattım yanlışlıkla. Hayda, diğeri gelmiş. Diğeri çıkmış. Neredesin? Oğlum siz çok hızlı gidiyorsunuz bak artık. Sakin olun lan biraz. Biz böyle hareket edemeyiz ha.
Abi sakin olmuyorsunuz ki, kameraya bakamıyorum ki daha. Baya burada. Diğer nerede? Gece iki oldu ve bu reisler orta. Abi nereye bakacağım şaşırıyorum artık şu an. Gece iki oldu valla, en büyük sıkıntıları aldık başımıza. Ben hala ufağı göremedim. Ha şimdi gördüm. Allah'tan bu burada. Abi sakin olmamız lazım artık bak. Şarjım yüzde elli altı kaldı. Gece daha iki bak daha kaç dört saat var daha ya. dört saat nasıl dayanacağız biz bu şarjı? Aç kapa aç kapa yapmayalım en iyisi. Birazdan bakalım en iyisi. Çünkü yüzde elli dört. Bayağı azalttık. yüzde elli üç. Abi verdiler gelin var şu an. Allah. Abi var ya hiç beklemiyordum abi. Bir ara koştu sandım artık ha. Evet şarjımız otuz sekize kadar indi. Bugün dayanırsak iyi valla. Bu ufak Tweety gibi bir şey nerede? Burada tamam iyi. Hayda. Foxy reisi zaman geliyordu. Hiç hatırlamıyorum ben o reisi. Foxy kaçıncı günü geliyor? Üçüncü günde mi geliyordu? Pek aklım değil. Abi vallahi çok hızlı hareket ediyorsunuz. Dibimize gelmiş bu da reisimiz. Ne oluyor? Saat dört. Gecenin dördü oldu. Dibimizdesin. yüz yirmi sekiz kaldı şarjımız. Nerede? Lan neredesin? Abi patlayacağız biz bak burada. Patlayacağız, öleceğiz. Foxy kafanı niye mutlu öyle? Bir önce o yüzden mi böyle error gibi şeyler yazdık karşımızda? yirmi dört şarjımız kaldı. Evet. Burada bir tanesi. Diğerinin hala yerini bulamadım. Gece dördü gösteriyor hala. Saatler gitmiyor. Geçmek bilmiyor. Saat dört ve yüzde on dokuz şarjımız var. Ve şu saat beş olmadı artık, yeter olsun.
Sen abi sanmayacaksın, o anlaşıldı da. Bir insaf be abicim. yüzde on altı şarjımız kaldı. Bir git artık be. Kameralara pek bakmasak mı ki ya? Saat beş olmuş, tamam bak. İyiyiz. yüzde on dört şarjımız var. Bir, bu gitsin artık bak. Şarj çok tükeniyor. Gittin mi? Gitti, aç. Saatimiz beş. Sadece elektriğe baksak bile bence şu an yeterli. İnşallah ya. Benim düşüncem öyle. İnşallah doğru düşünüyorumdur. İnşallah bu kadar saat geldik ölmeyiz be. beş saat dayandık abi. Tabii fazla değil. İkinci günün beşinci saat daha. Daha bunun üçü var, dördü var. Bu arada korku oyunu serisi isterseniz arkadaşlar bitiririz. Ondan sonra ikinci, üçüncü oyunları var bildiğiniz üzere. Onları getiririz. Gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. yüzde elli aha geldi. Yine ağzı burnunu açmış öyle. Değişik karakterli tweet'i midir? Ne halttır artık. yüzde dört. Bekleyeceğiz. yüzde üç. yüzde iki kaldı. Yapma işte bunu, yapma be. yüzde bir. Elektrikler gidecek şimdi ha. Bitti. Abi son say bak dediğim şey oldu be. Son saliseye geçtik. Abi özledik bunu dedim ve sonunda artık böyle ufacık bir gıdımla geçtik. Minnacık bir şeyle geçtik. Artık burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Five Nights at Freddy's'in devamlı gelmesi istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz ve video like etmeyi atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.